Birinci yöntemle başlıyoruz arkadaşlar. İlk önce artı ile yapıyoruz. Bu en kolay yöntemlerden biri. İnce dudak yapmak istiyorsak ne yapacağız? Ortadaki çizgiyi kısa tutacağız. Birinci yöntemimiz bu. Eğer kalın bir dudak yapmak istiyorsanız, ne, dur, konuşamadım be. Kalın bir dudak yapmak istiyorsak ne yapacağız? Ortadaki çizgiyi uzun tutacağız. Dik olan çizgiyi anladık mı? Şimdi diğeri de yuvarlaklarla yapmak. Şimdi iki tane yan yana yuvarlak yapıyoruz. Altına da bir tane daha yapıyoruz. Bu üstlere böyle parantez şeklinde dudakların üst tarafını ve orta kısmını yapıyoruz. Daha sonra da yanlardan birleştiriyoruz. Çok da zor değil aslında. Bu kalın dudak yapmak için tam yuvarlak yapıyoruz. İnce dudak yapmak istiyorsak ne yapıyoruz? Elips çiziyoruz. Yine aynı şeyi uyguluyoruz burada. Bu kadar. Kolay gelsin.